Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından milli imkanlarla geliştirilen delta kanat yapısındaki ANKA III test uçuşlarına devam ediyor. Geçtiğimiz Eylül ayında ilk mühimmatlı uçuşunu tamamladığı duyurulan ANKA III, testlerine devam etmekte. Bu bağlamda ANKA III, Aselsan'ın milli mühimmatı TOLUN ile 20.000 fitten 180 knot hızda hedefe tam isabet başarılı bir atış gerçekleştirdi. Söz konusu gelişmeyi resmi X hesabından paylaşan Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, TUSAŞ tarafından geliştirilen Anka 3'ten gerçekleşen ASELSAN TOLUN atış testi başarıyla gerçekleştirildi. Konya Karapınar'da gerçekleşen bu özel anı İstanbul Teknopark'tan çevrimiçi olarak izledik. Tüm ekibi yürekten kutluyorum. Nice başarılara ifadelerine yer verdi. Bu bağlamda X hesabından atışa dair detayları paylaşan TUSAŞ Genel Müdürü Demiroğlu, Anka 3'ün ASELSAN üretimi milli mühimmat TOLUN ile 20.000 fitten 180 knot hızda hedefe tam isabetle atış gerçekleştirdiğini paylaştı. Türk Havacılık Uzay Sanayi, 1 Eylül günü resmi X hesabından yaptığı paylaşım ile Anka 3'ün ilk mühimmatlı uçuşunu tamamladığını duyurmuştu. Bu bağlamda ANKA III insansız savaş uçağı asimetrik yükle, sol kanat altında yüklü Teber 82 mühimmatı ile uçuşunu icra etmişti. ASELSAN tarafından üretilen ASELFLIR 500 elektrooptik kamera takılı olan ANKA III, mühimmatlı taksi ve mühimmatlı uçuş test faaliyetleri sonrasında bu kez atış faaliyeti için harekete geçmişti. İlk uçuşunun akabinde testlerine hızlı bir şekilde devam eden ANKA III derin darbe uçağı, gerçekleştirdiği mühimmatlı uçuş testinin akabinde bir kez daha havalanmıştı. Mürtet Hava Üssü'nden 08.30'da kalkışını gerçekleştiren ANKA III, Acıkır atış sahasına ulaşmıştı. Hedefe atışını gerçekleştiren ANKA III, atış testini başarıyla tamamlamıştı. Turbofan motora ve yaklaşık 7 ton kalkış ağırlığına sahip ANKA III, test faaliyetlerinin tamamlanmasının akabinde 40.000 fit irtifada görev yapabilecek ve 0.7 Mach sürate ulaşabilecek. ANKA III, keşif, gözetleme ve istihbarat amaçlarının yanı sıra taarruz amaçlarıyla da kullanılacak. Mühimmatlı konfigürasyonda ANKA III sistemi, gövde içerisindeki iki istasyonun her birinde 650 kilogram, kanat iç istasyonlarının her birinde 650 kilogram, dış istasyonlarının her birinde ise 100 kilogram mühimmat taşıyabilecek.